Bu en sonki, yani sekiz Temmuz'daki karara, kararın itiraz süresinin son gününde Türkiye'nin bir itirazı gerçekleşti. Ama bu itiraz AİHM tarafından reddedildi. Böylece sekiz Temmuz'da alınmış olan AİHM kararı artık kesinleşmiştir. Ve bununla ilgili parti avukatlarımız, sevgili Selahattin Demirtaş'ın ve diğer arkadaşlarımızın avukatları gerekli girişimlerde bulunmuşlardır ve şimdi bizler bir sonuç beklemekteyiz. Beklediğimiz sonuç, Türkiye'nin taraf olduğu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin tarafı olan bir ülke olarak kesinleşmiş olan AİHM kararının hayata geçirilmesi ve bir saat dahi beklemeden, bir dakika dahi beklemeden sevgili Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve bütün Kobani davasından tutuklu bulunan arkadaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır.